Evet sevgili dostlar, Doktorem International adlı Vita Plus ürünümüzle bir e, güç denemesi yapacağız. E, arkadaşlar burada. Evet, önce bak ben şöyle oturayım.
Evet. Bu şekilde.
Parmağınızın ucuyla şöyle yapın ellerinizi. Biriniz şuradan, biriniz şuradan.
Üç deyince sen burada koltuk altında
Şeyden, koltuk altından abi. Parmağın ucu bak, uç uç.
şöyle.
Evet, evet şöyle. Bir.
İki, üç.
Kaldırın ya. Kalkmıyor mu?
Kalır, kalır bırak.
Kalkmıyor ya. Neyse.
Abim, bak abim kolunu soktu böyle.
Alalım ürünümüzü alalım. Herkes üzerine birer tane koysun. Şöyle koyalım. Evet, şimdi deneyelim aynı şekilde parmak ucuyla yine.
Şöyle.
Üç dediğinizde
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
<laughs> Evet arkadaşlar, Doktorem International'ın e, Bovis enerjisiyle yapmış olduğu gücü görüyorsunuz. Muhteşem bir şey. E, arkadaşlara uygulayabiliriz. Teşekkür ediyoruz.